Ateş. Ateş. Ateş.
Toplam 12 vatandaşımızın Elbistan gibi az enkaz altında vatandaşların olduğu bir bölgede 12 kişinin sağ çıkmasına vesile olduk. Oradaki yardım yapanlara da bir şekilde takviye olmuş olduk. Ben tekrar hem burada bizi beklerken 24.48'den 24.24 şeklinde çalışan diğer arkadaşlarımıza hem diğer beraber omuz omuza orada verdiğimiz mücadelede üstün başarı gösteren, olmayacak işlere imza atan siz değerli arkadaşlarıma tekrar sonsuz teşekkürler. Aynı zamanda orada yaşadığımız bu eksi 20 derece, gündüz eksi 8 derecedeki çalışma şartlarımızda bize de buradan desteklerini esirgemeyen başta belediye başkanımız Doktor Faruk Özlü'ye, belediye çalışanı arkadaşlarımıza da sonsuz teşekkür etmemiz gerekiyor. Çünkü bizi hiçbir şekilde bir eksik bırakmadan, hiçbir malzemede eksik kalmadan ikinci gün anında yetiştiler. Onlara da buradan tekrar teşekkür ediyoruz. Yine bizi telefonla sürekli arayıp halimizi hatırımızı soran siz değerli arkadaşlara da sonsuz teşekkürler diyorum.